Peki. Ee, Mesut'cum hoş geldin.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Nasılsın? Nasıl buldun evi? Bıraktığın gibi mi?
Vallahi çok değişik buldum.
Bayağı bir şeyler oldu.
Hiç bıraktığım gibi değil.
Karıştı hepsi birbirine, evet.
Bayağı olmuş. Evet.
Nasıl değerlendiriyorsun gördüklerinden sonra?
İlginç Bugün biraz konuştuk arkadaşlarla. Aslında bazen dışarıyla böyle özleştirmeye çalışıyoruz ama bence bu yanlış. Çünkü burada e, belli, kişiler de belli.
Hı.
Bir de gong da çaldı.
Hı.
Bence çok normal. Ama ben bunu kendime daha hani böyle e, idrak ettiremiyorum. Alışma sürecim var diye düşünüyorum.
Geldiğinde eve yani çiftler değişti mesela, böyle bir şey var <laughs> karşında.
Gördüm, gördüm.
Ben.
Bunları konuştuk.
Orada Azize, Ozan yok falan işte hmm. Erhan'la. Sonra... Hmm, Tansu.
Tansu hala tek mesela.
Böyle bir şey var. O
Zaten hemen oturdu, sohbete başladınız zaten. Değil mi? Bir der, derdini döktü sana.
Aynı yerde sohbete başladık.
Yani, Tansu çok sürpriz değil de.
Evet.
Ee, diğer arkadaşlar biraz sürpriz.
Ben, ben sürpriz miydim peki? Aynı konumda kalmam.
Yok kardeşim sen. Ha.
Yok, o en son bizde kalmış.
Aynen öyle.
Yani ben biz biz olayını hala biz olarak görmüyorum ya, o yüzden.
Ya işte, orada kalmıştı yani.
Vay arkadaş.
Tuba kendi
Ama şey çok güzel.
Onun terbiyesizliği.
Buna kendi
Öyle bir şey yok.
Yani.
Bak işte bak, kullandığın kelimelere bence dikkat etmen gerekiyor. Terbiyesizlik falan, hani bunlar hoş şeyler değil.
Neyse, münakaşaya girmeyeceğim.
Benim söylediğim Normal yani, yani seviyeli bir e, cümleydi. O yüzden yani böyle böyle tavırlar vermen hoş değil. Bir daha seni uyarıyorum lütfen. Olmazsa sevinirim.
Sen yaşadığın şeye saygı duymuyorsun. O yüzden
Ben bir şey yaşadığımı düşünmüyorum o yüzden.
Tamam.
Abartma Mahir şimdi sen de yani gerçekten. Burada gelip böyle e, belediye başkanı gibi arkadaşlar biz tanışma yoluna giriyoruz ve bunu herkesin önünde söylüyoruz dedin yani.
ee,
Sonra
Sizin tanışma, sizin tanışma yolu dediğiniz şey e, benim o gün de hatta bunun açıklamasını yaptım.
Of, Yine aynı konuya girdik ya.
İşte konuyu açıyorsanız o zaman açmayın ki devam etmeyin.
Şeyda, lazım Yani.
Yani o kadar. Şeyda lütfen.
Bitti mi? Uyandırdık kıza bir şey diyeceksin diye.
Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, hani tanışma yolu ben benim için a, istemiyorum ben böyle bir şey. Hatta sizin kurallarınıza da uymak istemiyorum.
Tanışma ki, Kuralı.
Çok saçma sapan bir şey getirmişsiniz. Tanışma süreci, tanışma yolu.
Yok, Onu.
Yani bunu Bunu bu şey kısmetse olurla alakalı bir şey değil.
kendiniz yaptınız. Yolu siz, ama yani ilan edelim sonra sevgililik falan.
Harbi
Evin kuralı değil.
Hayır canım, biz böyle bir kuralla mı tanışma?
Böyle bir saçma kural, böyle bir yapımdan çıkamaz. Böyle bir saçma bir kural çıkamaz. En fazla siz yapmışsınız.
Arkadaşlar program bitiyor ve bunu yeni mi öğrendiniz?
Evet. Yok ben ilk geldiğimde bunu zaten saçma olup da uymamıştım yani.
Sevgililik sevgililik. O zaman artık direkt sevgili oluyoruz.
De mi anladınız bunu yani?
Direkt sevgililik.
Geldiniz mi dedim ben?
Öykü Hanım, herkes nasıl benim söylediğime geliyor ya gerçekten. Yani ben bunu artık şeyden...
Pay çıkarmayın.
Ben gerçekten tanışma yolunun programı.
Keşke ben buraya...
Evet. Ben de öyle biliyordum.
Öyle bir saçmalık olamaz.
Bunu açtınız kendiniz mevzuyu böyle bu şekilde. Hani artık bir adını koyalımla başladı.
Bunu başlatan
Ama işte sevgili miyiz değil miyizler başladı sonra biraz biraz daha uzun sevgili yani tanıma yolunda olanlar aa artık bunu resmileştirelim, oradan geri dönüş yoklara geldi.
Sevgililiktir yani. Tanıma yolu buraya ait değil yani.
Arkadaşlar parantez içinde söylüyorum, Bunların hepsi Aytol'la konuldu. Çünkü işte onlar sizden bir adım öndeydi. İşte sevgili olmuşlardı.
Evet.
Biz onlar gibi değiliz. Biz daha tanıma yolundayız. Anladın mı? Böyle böyle mesafeler koydunuz kendi kendinize.
Erken oldu ama ya biraz daha.
Aydınlanması biraz erken oldu. Evet, iki yüz otuz ikinci
Mahir sen gelmeden önce bunun savaşını ben de verdim. Çünkü burada birçok insanla, insanlar birbirini tanıyabilir dedim ama maalesef bana cephe alındı kardeşim.
Evet işte üstüne basa basa böyle beş altı kere Şeyda'yı söylemen lazım ki.
Bir kere, bir kere bu beyler için kelepçe yani, anladınız mı? Tanıma yolu, şşt, tamam kapat. Ya da işte gelen kız arkadaşını tanımasın için engel.
Şimdi biliyoruz.
O bir mecbur bir bariyer oluyordu.
Onu, bunu kızlar mı çıkarttı peki Öykü Hanım?
öyle öyle hale geldi. E, yani karşılıklı, sadece kadınlarla diyemeyiz yani. Karşılıklı.
Yani-
Sonra işte hediyeler gelsin diye tanıma yolunda minik, sevgili olunca büyük. Dolayısıyla hemen sevgili olursun gibi falanlar öyle yüründü.
Ona göre şey kat kat koymuşlar.
Roti.